Tamam.
Abilerin en harikası. Bir kahve içsek.
Dinliyorum. Hı.
Ceren ben.
Memnun oldum. Zeynep ben de.
Memnun oldum ben de.
Tamam kaptan, biz geliyoruz. Sen ne diyordun canım?
Bir kahve içsek diyordum.
Ee, sonra etsek olur mu? Şimdi bizim çıkmamız lazım.
Olur.
Hadi.
Nereye gidiyoruz?
Çok soru soruyorsun. Hadi. Hadi.
Yoruldun mu? Ver bakayım onları da. Dur bakayım orada şimdi. Al bakalım. Bir tane daha, bir tane daha. Al al al. He.
Sağ ol Türkan abla.
Afiyet olsun. Dikkatli git, tamam mı?
Tamam. İyi günler Ahmet amca.
İyi günler oğlum.
Baba. Neyin var senin, ne oldu?
Biz ne hale düştüysek artık. Dışarıdan nasıl görünüyorsak. Biz bir şey istemeden insanlar yok diyor.
Ee?
Kadir'in babası. Adam durduk yere benim size verecek evim yok dedi. Ya biz ev mi istedik? Yer yarılsaydı da içine girseydim. Biz bu hallere düştük mü ya? Ben bu evi haciz memurları kapımıza dayanmasın diye sattım. Ben bu evi el alem arkamızdan laf söz etmesin, dedikodu yapmasın diye sattım. Bırak arkamızdan konuşmayı, yüzümüze karşı söyledikleri şeye bak Türkan.
Baba, sen canını sıkma. O insanlar değil yüzümüzü arkamızdan bile tek kelime edemeyecek artık. Tamam mı? Sıkma canını. Hadi geç içeri. Hadi lütfen.
Alo Kadir, neredesin sen?
Kulüpteyim.
Parka gel, konuşacağız.
Hayırdır, bir durum mu var?
Ben anlatacağım sana durumu.
İyi tamam.
Sen kimsin ya?
Geç geç içeri. Ben bu tekneyi yeni aldım.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Ama sonra işte ne bileyim. İçi pek hoşuma gitmedi. Yani böyle bazı değişiklikler yapmak istiyorum. Biraz daha sade, şık. Seni de o yüzden buraya getirdim.
Nasıl bir şey var aklınızda?
Aslında aklımda hiçbir şey yok. Sadece dediğim gibi şık, daha kullanışlı, sade bir şey. Ee, yapabilir misin? Ne diyorsun?
Ee, yaparım tabii. Tabii yaparım. Ee, o zaman ben şimdi fotoğraflarını çekeyim. Sonra teknenin planına ihtiyacım olacak. Ofise döndükten sonra da başlarım üzerine çalışmaya.
Aa, yok yok, hiç gerek yok. Şimdi yapalım.
Nasıl?
Yani işte burada şöyle küçük bir eskiz.
Burada.
Bir yerleştirme falan olmuyor mu yani? Ne bileyim, yanında böyle kalem kağıt malzemelerin yok mu yani?
Yani var, yaparım ama...
Tamam işte, sen otur başla. Benim yukarıda bir işim var.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Bir yere gitmiyoruz. Motor bakımdaydı, onu deniyorum. Geri döneceğiz yani. Hadi sen de işine.
Sen kimsin ya? Ha? Senden iyilik isteyen mi oldu? Ha? Sen kimsin benim babamın boynunu öne eğecek? Kimsin lan?
Ya anlamadım ki ne oldu? Ben ne yapmışım Ahmet amcaya?
Babam babama bizim size verecek evimiz yok demiş. Ben senden iyi mi istedim? Ha? Ben sana bu işlere karışmayacaksın demedim mi?
Ya ben gerçekten bilmiyordum. Böyle bir şey olsa babama asla izin vermem ya.
İzin vermezmişmiş. Seni adam yerine koyan kim ya? Sen cürmüne bakmadan niye bu işlere kalkışıyorsun ki?
Ya Türkan, benim niyetim gerçekten kötü değildi ya.
Yok efendim ben onu adam yerine koymuyormuşum diye çalım atıyor bir de.
Yani...
Haksız mıymışım?
Ben daha hiçbir şey istemeden benim babamı evimi sokaklara döktünüz ya. Bir de istesem ne olacak acaba? Ne usul biliyorsun ne bir şey. Sen kimsin ya benim babam senin yüzünden üzülecek? Ha? Bizim hayatımız senin oyun parkın halı sahan değil. Anladın mı? Bizden uzak dur.
Ya
Bizden uzak dur.
benim niyetim kötü değildi ya.
Elif, ne yaptın burs işini? Başladın mı yazışmalara?
Yok, başlamadım daha. Müsaadenizle.
İyi misin sen? Ha canım.
Çok bekletmedim değil mi?
Yo, ben de şimdi çıktım zaten. Tanıştırayım, eşim Berna, öğrencim Elif. Elif, bir sorun mu var?
Yo, yolunda her şey.
Elif.
Hocam ben bir şey soracaktım da size. Aysun, şu parti bu akşam mıydı ya?
Evet.
İyi tamam, geliyorum.
E hani ders mers diyordun?
E, geliyorum işte. Sen konum atarsın bana. Tamam, hadi görüşürüz.
Ne oluyor buna ya?